CDS puanlarının düşmesi, swap hatlarının açılması, yabancının borsamıza gelmesi BIST 100 endeksinde kararlı bir yükselişin adımları olarak önümüze çıkmaya devam ediyor. Gerçekten güzel bir, aslında bugün sabah saatlerinde öyle ahım şahım bir yükseliş görmedik ama şöyle bir baktığımızda gün sonu dün de aynı şekildeydi. Cuma günü de aynı şekilde gün sonu sürekli olarak bir tık bir tık bir tık yükselmeye devam ediyoruz. 10.336'da kapattık bugün BIST 100 endeksini. Gayet güzel. Bence bu kararlı gidiş devam edecek gibi görünüyor. Yani şöyle bir son günlerin durumuna baktığımızda yeşil kapanan mumlar daha fazla. Umuyoruz bu böyle devam edecek. Alves artı 2'lere yakın bir şekilde kapattı ama o toplam bölgesinden bir türlü çıkamıyor. Rönesans söylemek bile istemiyoruz. Entra bugün böyle bir toparlama evresindeydi ama şuna bakar mısınız ya? Nasıl bir düşüş yaşamış. Yani toparlayacak da biz üstüne eklediğimiz paralar geri gelecek de Odin bugün güzel Odin Teknoloji bugün güzel performans gösterdi. Son halka arzların performansına baktığımızda Rönesans artı 0.4, Entra 1.34, Odin 8.22'de kapatmış. Gayet güzel. Odin Teknoloji'nin bir de grafiğine bakmak istemiyorum. Odin'de evet. Bakın görüyor musunuz? Şu tavan serisi bittikten sonra toparlama bölgesi çok az sürmüş. Tekrar yükselişte, tekrar bir düşüş, tekrar yükselişe geçmiş. Umarız daha iyi yerlere gidecek Odin Teknoloji. Artemis eksi 2'ye yakın, Mogan eksi 2,5, Mogan Meydan Savaşları, Oba Makarna ne yazık ki hiçbir zaman halka arz olduğu günden bugüne kadar beklediğimiz performansı göstermiyor. Artı 0,4'lerde. Alves 1,70 artı güzel. Limak eksi 1,20. Bor Şeker eksi artı 0,35'te kapatmayı bilmiş arkadaşlar. Umuyoruz şu halka arzlarımız yarından itibaren, diğer günden itibaren yeni gelecek halka arzlarımız da daha iyi performans gösterecek. Koton, Lila, Altınay, değil mi? Bunların daha güzel performansını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Koç Metalurji, bunların da bir tane toplamaları bir bitsin. Bir gelecek hafta işleme başlasın. Koton, Lila bu hafta başlasın. Bakalım onların gelişiyle bu tavan serileri daha güzel yerlere gidecek mi? Biz de buradan sizlerle daha güzel rakamları paylaşabilecek miyiz? Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.